Ben birinci Elizabeth, Bakire Elizabeth. Doğumumdan bu zamana kadar tam dört yüz seksen dokuz yıl geçti. Benim hikayemi duymayanınız yoktur. Belki hayatımı bilmiyorsunuz ancak bana tarih kitaplarında, filmlerde, dizilerde ya da belgesellerde mutlaka rastlamışsınızdır. Ben zayıf bir kadın bedeninde güçlü bir erkek kalbi taşıyordum. Benimle ilgili birçok şey duymuş olabilirsiniz. Ama bir de beni benden dinleyin istedim. Size tahta çıkmadan önce babam ve kardeşlerim tarafından neden sevilmediğimi, kraliçeliğim boyunca bana kurulan komploları, kırk beş senelik hükümranlığım boyunca neler başardığımı, bana neden bakire kraliçe dediklerini, Osmanlı padişahı ile ilişkimi ve bir protestan olarak Katoliklerin baskılarına nasıl karşı geldiğimi anlatacağım. Benim gücümün farkında olduğunuzu biliyorum. Ancak bir insan, bir kadın ve evlenmemiş biri olarak bu kanlı taht savaşında nasıl ayakta kaldığımı öğrenmenizi istiyorum. Ve bu ataerkil düzenle savaşmaktan asla ve asla vazgeçmemenizi. Benim hikayem yedi Eylül bin beş yüz otuz üç yılında Londra'daki sansasyonel doğumumla başlıyordu. Annem Anne Boleyn, babamsa sekizinci Henry'ydi. Ben doğduğumda hiç kimse benim kraliçe olabileceğime inanmamıştı. Çünkü bir hayalete benziyordum. Babam benden korkmuş ve ölmemi istemiş. Ancak annem buna izin vermemişti. Babam sekizinci Henry bir erkek evlat sahibi olmak istiyordu. Şu Tanrı'nın işine bakın. Ben de kızdım. üç yaşındayken annem Anne Boleyn, babamın paranoyalarından dolayı ensest ilişkiden suçlu bulunmuş ve idam edilmişti. Oysa babam Aragonlu Catherine'den boşanmak için İngiltere'yi Roma Kilisesi'nden ayırmayı bile göze almıştı. Bu çağda aşk ucuz bir soytarılıktır. Annemin ölümünden sonra babam tüm acısını benden çıkardı. Birden gayrimeşru bir çocuk olmuş ve saraydan sürgün edilmiştim. Ancak babam sadece beni değil, ilk eşinden olan kızı Mary'i de hiç sevmedi. O ikimizden daha çok Jane Seymour'dan olan oğlu Edward'la ilgileniyordu. Mahiyetimle birlikte saraydan uzakta büyüyordum. Fakat dokuz yaşındayken hayatım kökten değişti. Babamın altıncı eşi Catherine Parr, benim kardeşlerimle büyümemi uygun görmüş, babamı tekrar beni varisi yapması için ikna etmişti. Her zaman bana sıcak davrandı. Ben de onu annem yerine koydum. Tahta üçüncü sıradaydım. Önümde dört yaşındaki Edward ve yirmi sekiz yaşındaki kız kardeşim Mary vardı. O zamanlarda şimdilerde olduğu gibi kız çocukların okuması gerekli görülmezdi. Ancak babam modaya uymuş ve benim eğitim almama izin vermişti. Tam dört dil öğrendim. Üç yıl sonra babam öldü. Bu acı beni derinden sarsmasa da ona yine de saygı duyuyordum. Edward tahta çıktığında dokuz yaşındaydı, bense on dört. Catherine Parr beni Chelsea'ye götürdü. Onunla yaşamayı seve seve kabul ettim.
Ta ki kocası Thomas Seymour beni taciz edene kadar. Ve tekrar sürgün hayatım başladı. Şehir efsanelerine göre benim onunla bir ilişkim vardı. Hayır, yoksa tecavüze mi uğramıştım? Bildiğim bir şey varsa o da asla evlenmeyeceğimdi. Ayrıca evlendiğinizde bir kraliçe bile olsanız kocanız asıl söz sahibidir. Oysa ben tektim. Ülkemin hem annesi hem de babası Kraliçe Elizabeth olacaktım. İşte bu yüzden hükümranlık sürdüğüm kırk beş sene boyunca Bakire Elizabeth olarak anıldım. Eğer evlenmemişseniz bakiresinizdir. Hala öyle değil mi? Edward öldükten sonra hayatım tekrar tehlikeye girdi. Mary benden nefret ediyordu. O ve yanındakiler beni din düşmanı olarak görüyor, öldürmek için fırsat kolluyordu. Kardeşim tahtın varisi olmamam için ihanet ettiğime dair kanıt istiyordu. Protestanlarla işbirliği yapan Sir White, benden Mary'e karşı olan planlarını onaylamamı istedi. Ancak ben bunu kabul etmedim. Bu bir ihanetti. Fakat bu plan beni sevmeyen Katoliklerin işine geldi ve Mary'nin gözünde beni bir suçlu yaptı. Mary benimle kavga etmeye başladı. Bu sürede tam iki kez yalancı gebelik yaşadı. Aramızdaki uçurumsa günden güne büyüyordu. Ben de çareyi kocası ikinci Philip'le yakınlaşmakta buldum. Böylece saraydaki ayrıcalıklarımı yeniden kazandım. Ve en sonunda Mary öldü. Ve ben, Tudor Hanedanı'nın beşinci ve son varisi, İngiltere ve İrlanda kraliçesi olarak tahta geçtim. Buraya kadar gelebilmek için çok çaba sarf ettim. Benden nefret etmelerine, bana komple kurmalarına rağmen genç bir kadın olarak hayatta kalmayı başardım. Beni zayıf bir kadın olarak görüyorlardı. Ancak ben güçlü bir erkek yüreğine sahiptim. Philip gibi birçok kişi benimle evlenmeye can atıyordu. Yani tacımla. Ama benim çocukluk aşkım Robert Dudley'e karşı zaafım vardı. Fakat onunla da evlenemezdim. Hem evliydi hem de aile soyu entrikalar ve ihanetlerle doluydu. Karısı merdivenlerden düşüp öldüğünde onu benim öldürdüğümü düşündüler. Kısaca hiç kimseyle evlenmeyecek ve bakire kraliçe olarak kalacaktım. Tahtım için sürekli bana komple kurulurken evlilik benim için önemsiz bir meseleydi. Kanlı bir oyuna zorla itilmiştim. Tüm hükümdarlığım hayatta kalmakla geçecekti. Kraliçe olduğumda İngiltere kanlı bir din savaşının içindeydi. Benim için asıl önemli olan devletti. Ben Katolik ya da Protestanlık uğruna ölmenin ve öldürülmenin gereksiz olduğunu düşünüyordum. Tahta çıktığımda ilk olarak kendimi İngiltere Kilisesi'nin lideri olarak seçtirdim ve orta yolu bularak bir din reformu gerçekleştirdim. Tabii ki bundan dinine aşırı bağlı Katolikler ve Protestan Püritenler memnun olmamıştı. Ancak ben halkımı daima sevdim ve onlar da beni sevmeyi öğrendi.
Ben onların bakire anneleri, koruyucularıydım. Benim en büyük düşmanlarımsa İskoç Kraliçesi Mary, İspanya Kralı ve Vatikan Papasıydı. Uzun yıllar en büyük savaşım sırf onu varisim ilan etmediğim için Mary ile oldu. Bana birçok suikast düzenledi. Kendisi bir Katolikti ve ben bu gücün tekrar İngiltere'de hakim olmasına izin veremezdim. En sonunda onu bir kaleye kapattım. Ancak o bana karşı komplolar kurmaya devam etti. Ben de onun idam fermanını imzalamak zorunda kaldım. Papa ise tahta Protestan bir kadını asla istemiyordu. Ancak ben zeki davranmak ve ülkemi korumak zorundaydım. Mezhep savaşlarını körüklemedim. Kız kardeşim Mary'nin danışmanlarını görevden almadım. Bunun yerine Katolikler ve Protestanlar arasında adil davrandım. Ama bunların hepsi beni kabul etmeleri için yetersizdi. Papa'nın suikastlerini, Sussex Dükü Norfolk'un işgüzarlığını ve düşmanlarımı bertaraf etmeyi başardım. Unutmayın, masumiyet kolay elde edilen bir şeydir ancak bir kez kirlendi mi, ruhunuz da onunla birlikte kirlenir. Evet biliyorum, köle ticaretine açıkça izin vermem doğru değildi. Kabul ediyorum. Ancak yaptıklarımı unutmayın. İngiltere benden önce deniz aşırı bir ülke değildi. Sir Francis Drake gemisiyle dünyanın çevresini dolaşan ilk İngiliz kaptan oldu. Kuzey Amerika'nın doğu kıyısında koloni kurma teşebbüslerine mali destek sağladı. Hak ettiği bölgeye benim adıma Virginia ismini verdi. Okullarda yeni ve kapsamlı bir eğitim verilmeye başlandı. Basım alanındaki yeniliklerle birlikte ülkemde reform hareketleri için alan açıldı. Şairler etkili soneler yazdılar. Hiç kuşkusuz aralarında en başarılısı William Shakespeare olmuştu. Tüm bunların yanında yirmi dokuz yaşında çiçek hastalığına yakalandım. Bu hastalığı yendim. Ancak yaralarımı kapatmak için kurşun karışımından yapılan beyaz boyayı yüzüme sürüyordum. Bu makyaj yüksek sosyetede zenginliğin sembolü oldu. Ancak kanser hastalığını da tetikledi. En azından bunu yıllar sonra bilim insanları böyle adlandıracaktı. Görkemliydim, asildim ama zamana karşı koyamıyordum. Giysilerim oldukça şatafatlıydı. Ama onların içinde darmadağın olmuş bir bedene sahiptim. Sarayım da çürüyordu. Sadık danışmanlarım ya ölmüş ya da ölmek üzereydi. ellili yaşlarıma geldiğimde Katolik İspanya Kralı Philip Papa ile işbirliği yaptı. Beni kolay lokma sandı. Ancak bu savaştan sonra hem kan hem de güç kaybetti. Bu savaş hem İngiltere halkı hem de Protestanlığın kabulü için en büyük işaret olmuştu. Osmanlı Padişahı üçüncü Murat ile de yakın bir dostluğum oldu. Osmanlı donanması İspanya donanmasını Akdeniz'e sıkıştırmıştı. Armada İngiliz sularına girdiğinde yorgun düşmüştü. Halkım her ne kadar bunu inkar etse de bazı gerçekleri görmezden gelemezsiniz. üçüncü Murat'la mektuplaşıyorduk. Ona Katoliklerin putperestlere ancak Protestanların Müslümanlara benzediğini söylemiştim. Bu sözlerim hoşuna gitmiş olacak ki bana çok değerli hediyeler gönderiyordu.
Hatta kelime-i şehadet getirip Müslüman olmamı dahi teklif etti. Birbirimizden hoşlandığımızı söyleyebilirim. Onun gönderdiği Osmanlı takılarını seviyordum. Resimlerimin çoğunda bu takıları zevkle taktığımı görebilirsiniz. Kim bilir, belki de mesafeler bu kadar uzak ve dinlerimiz farklı olmasaydı evlenebilirdik. Ne ilginç olurdu, değil mi? Bütün dünya tarihi yeniden yazılırdı herhalde. Her güzel şeyde olduğu gibi bu güzel günlerin de sonu geliyordu. Ve maalesef tekrar din konusunda sıkıntılar yaşanmaya başlandı. İrlanda ile genç lordlarımdan Essex'in hırsı beni tehdit ediyordu. Kendini kanıtlaması için Essex'i yirmi iki bin adamımla İrlanda'ya gönderdiğimde iki hafta içinde on bir bin askerimi kaybettim. Ve Essex'in benden habersiz barış anlaşması yaptığını öğrendim. Gücümü gittikçe kaybediyordum. Onu cezalandırdığım için bana karşı bir darbe girişiminde bulundu. kırk iki yıl sonra kendi ülkemde açıkça tehdit ediliyordum. Ama halkım bu oyuna gelmedi. Ben bir kahramandım ve Tanrı benden yanaydı. Essex idam edildi. Her şeyi ve herkesi yenmiştim. Ancak asıl düşmanımı, zamanı yenemiyordum. Mart bin altı yüz üçte boğazımdaki yaralardan dolayı ızdırap içindeydim. Ateşim düşmüyordu. Yorgun ve hastaydım. Bir kez yatağa girersem bir daha kalkamayacağımı biliyordum. on bir gün boyunca odamda yerde oturmuş ve yatmayı reddetmiştim. Ölüme meydan okumaya çalıştım. Ama yenilmiştim. Yolun sonuna gelmiştim. Benden ısrarla tahta kimin oturacağını belirlemem isteniyordu. Ancak benden sonra kimse bu ülkeyi yönetemezdi. Fakat zorunlu olarak eski İskoçya kraliçesi olan Mary'nin oğlu James'i varisim olarak tayin ettim. Ve yirmi sekiz Nisan bin altı yüz üçte altmış dokuz yaşında mor örtüyle kaplanmış tabutumda gözlerimi bu dünyaya bir daha açmamak üzere kapadım. Tarihçiler benim İngiltere'ye altın çağını yaşatmış olduğumdan, gücümden, görkemimden, hayatta kalma mücadelemden, reformlarımın ne kadar önemli olduğundan bahsediyorlar. Ben öldükten sonra arkamda çok güçlü bir İngiltere ve merkezi otorite bıraktım. Bugün her yerde neden İngilizce konuşulduğunu anlamak zor değil. Sömürgeciliğin de bunda etkisi olduğu muhakkak. Bu da kanlı taht ve güç uğruna ödenen bir bedel. Ben hayalet olarak geldiğim bu dünyaya tüm gücüyle savaşmış ve bu uğurda her şeyi göze almış bakire kraliçe olarak gözlerimi kapadım. Ve benim en büyük yeteneğimin bir kadın olarak herkese ve her şeye rağmen hayatta kalmak olduğunu sakın unutmayın.